Değerli kardeşlerim, Hacı Veyis Efendi var. Konya'da büyük alimlerden, yani Konya'nın maneviyatın manevi e, büyüklerinden biri diyelim. Ondan sonra onun oğulları var mesela. E, Mustafa Kurucu. Yani ona Hacı Veys Zade deniyor. Bir de İbrahim Kurucu var. Ali Ulvi Kurucu'nun babası. Evet. Şimdi Hacı Veyis Efendi, değerli kardeşlerim, böyle insanlara İslamiyet'i anlatıyor. Bir gün öyle bir komşuyla imtihan oluyor ki, komşu evinde efendime söyleyeyim çalgı çalıyor, dansözler geliyor. Evleriyle Ali Ulvi şeyin Hacı Veyis Efendi'nin evi sırt sırta. Gece bire kadar çalgı çalıyor ya. Gece bire kadar. Yani sabretmek çok zor ya. Öyle değil mi? Bir gün hanımıyla konuşuyor. Diyor ki hanımına, ey hanım diyor, Allah Teala kıyamet günü bize soracak ve diyecek ki ey kulum, onlar bilmiyor da yapmadılar. Sen niye onlara tebliğ etmedin? Hanımına diyor ki hanım sen diyor böyle diyor onlarla bir konuş diyor. Yani hani bir e, görüş ki aramızda bir bağ olsun, biz onlara tebliğ edelim. Böyle evde bir e, hediye varmış herhalde, bir peynir gibi bir şeyler. Onu almış, komşuya götürmüş. Komşuya götürdükten sonra zaten evin içine falan giremez yani, korkuyorlar evin içine girmekten. Ertesi gün kimsenin olmadığı saatte o komşu o tabağı boş bırakmamış. İçine bir şeyleri doldurmuş, getirmiş. Hacı Veyis Efendi'nin eşine teslim edecek. Demiş ki ya kusura bakmayın demiş. Biz demiş sizi çok rahatsız ediyoruz. Yani gece bire kadar. Bak demiş sana bir şey söyleyeyim mi demiş. Biz demiş dün efendim hoca efendiyle görüştük. Bize dedi ki ya bunlar hiç belki bir şey bilmiyordur. Kıyamet gününde Allah Teala bizi hesaba çeker. Gel biz bunları onlara şey yapalım, tebliğ edelim İslamiyet'i. Ondan sonra neyi emrettiğini, neyi yasakladığını. Böyle böyle söylüyor. Bu konuşmayı duyduğu gibi kadın almış kocasına götürmüş. Kocasına demiş ki bak böyle böyle haberin olsun. Biz demiş ne düşünüyoruz, onlar ne düşünüyor. Aman yani bunlar bilmiyorlar falan. Demiş ki kocası hanımına. Demiş ki bak gel demiş sana bir şey söyleyeyim. Biz demiş ne olur ne olmaz. Bu hocanın bedduasını almayalım. Hemen demiş bu evden kaçıp gidelim demiş. O eve almışlar. Olduğu gibi efendime söyleyeyim çekip gitmişler. Tabii ben de yani inşallah Allah Teala onlara da tövbe nasip etmiştir diye şey yapalım. Ama bakın değerli kardeşim, davranışımız çok önemli, niyetimiz. Yani acaba biz nasıl olur da insanları İslam'a çağırırız? Nasıl onları tebliğ ederiz? Bu çok önemlidir değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.